Sana makyaj yapayım mı?
Oh shit. Here we go again.
Yapsana. Kimse istemiyor gibi hissediyorum.
Zelal bana yapacak. Bu kız makyajın M'sini bilmiyor.
<laughs> Yapayım yapayım.
Ne yapacak bana?
Yapayım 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 yapayım.
<laughs> Hayır.
<laughs> Çok eğleniriz, yapayım yapayım.
Anne!
<laughs> Hani siz beni doğal halimle seviyordunuz. Niye böyle yapıyorsunuz Çeto? Ben bir şey yıkıyorum burada ama hiç sesini de çıkarmıyorum. <laughs> Takılıyorum kendim.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Zelal, Zelal.
<laughs> Sıkıştı ya.
Ya.
Neler neler. Abi şimdi oturacak benim yüzüme boya yapacak ya. Ah! Bunlar ne? Ağzıma girdi, ağzıma girdi.
Gel.
Ya benim yaram ya.
Belim ağrıdı ya öyle sigara içmekten.
Bir şey oldu.
Zelal! Servetim o benim. Şuraya gel. Bir şey soracağım. Sizce makyajlı kadın mı, makyajsız kadın mı? <laughs> Kadın yazıyor ya Kemal.
<laughs>
Zelal'e korkunç bir makyaj yapacağım bu arada. Düğün makyajı yapacağım.
Hayır Aslı.
O zaman anlamı olmaz.
Güzel göster beni biraz.
Düğün makyajı yapacağım.
Hiçbir böyle hiç güzel görmüyorlar beni. Biraz güzel görürler.
Düğün makyajı?
Benim mak ne bu şey, damadın aklını karıştırma makyajı mı? O ne ya? Aslı çok mu kalın yapıyorsun sanki?
Açma sakın. Ya, kızım hasta mısın? Açma açma.
<laughs>
Şifa şifa kapat.
Yüzüm mosmor değil mi silince makyajı? Dövmüş beni gizli gizli. Siz de anlamıyorsunuz, ben de anlamıyorum. Makyaj ne bilmiyoruz. Bir çıkarıyorum mosmor suratım.
Dön. Evet.
Fondöten gibi sürdüğünün farkında mısın şu an bana highlighter? Bu kadar mı ışıltımı kaybetmişim ya?
Nasıl gidiyoruz?
Evlenilir. Otur. Bugün de evde kalmadım.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Kalk. Oraya ben oturacağım.
<laughs> Kucağına mı oturacağım ben?
Sen yere oturacaksın. Yere oturup
Kanka bu yayında hiç hoş gözükmez ya.
yere oturup kafanı dizime koyacaksın.
Kedi ama Muffin.
Ah dur. Öyle yaparım.
Ne oldu? Meow.
Eyeliner biraz tehlikeli. Lan!
<laughs> Bir şeyler atayım mı aşağı böyle?
Bu evi sen toplayacaksın.
Ya ne yaptım ne yaptım? <laughs>
Tamam.
Dur.
Çok gülme bak dağıtacağım.
<laughs> Yayında öpüşmeniz hiç hoş değil. <laughs> Ya salak mısın?
Kemal sikmeyeyim dur.
<laughs>
Bak bakayım bir bana. Çok tatlısın lan.
Düdük.
Ah.
<laughs> Sen.
Oğlum. Ben... Ne güzel oldu lan.
Ne?
Oh, çok güzel yapmamış mıyım? Oğlum çok iyi olmadı mı? Bir bakın bakayım. Şş, ben var ya. İ B A N'ımı atarım sana. Çok kötü oldu. <laughs> Ağlama lan. Oğlum bu kız ağlıyor. <laughs> Gözünden şöyle yaş aktı.
Bundan da gitti işte, dedim sana.
Bak ama toparlıyorum yani.
Tamam. Şu ıslaklığı alabilir miyim yüzümden? Ne oldu?
Ne yapıyorsun? Kururdu o kendi kendine. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ama
Ben üç saattir ne yapıyorum burada?
sadece şurada biraz kal.
Elle alınsaydı ben de elle alırdım değil mi Zelal? Elle <laughs> tükür, tükürüğümle alırım orayı, beni çıldırtma. Kim attı ya bu fikri?
Sen <laughs>
Sana makyaj yapayım mı?
bak.
Anasını!
Çok güzel oldu. Olmadı mı?
Abi yaptığı şeye bakın. Abi yaptı. Zelal! Abi bu gerçek mi ya? Ya bu gerçek mi ya?
Güzel olmadı mı?
Ben üç saattir niye uğraşıyorum ya?
<laughs>
Niye uğraşıyorum üç saattir? Niye? Niye?
Bak ağlattı beni, görüyor musun?
Döveceğim seni yayından sonra.
Bütün kötü mü oldu ya? Bari sen yanımda ol.
Ya bak hala devam ediyorsun bir de.
Senin için.
Elimi sürmem daha ben bu makyaja.
Hayır, beni böyle <laughs> bırakamazsın.
Ne yapıyorsun ya? Elimi sürme.
Hayır.
Ya yaptığın şeye bir bak.
Kötü mü?
Ne yaptın, bu ne?
Benim günlük eyeliner böyle çekiyorum ben. Özür dilerim makyaj yapmayı bilmiyorum.
Kafasından aşağı kovayla su dökeceğim ya az sonra. Al onu da bok et.
Niye? Yapmayacağım. Böyle.
Ağlıyor bir de, gerçekten gözünden yaşlar akıyor şu an. Bana duygu sömürüsü yapamazsın.
Ama azıcık kurutmam lazım. Sen kurut, sonra bozdun diyorsun. <laughs> O üç saniye delaylı geldi bile. <laughs> Nasıl sinirli üflediysen. Bu eyeliner'la ne kadar kolay çekiliyormuş. Bundan bana da alalım mı?
Hmm.
Ama şurası çok kötü oldu. Niye benimle ilgilenmiyorsun?
Ya iki saniye.
<laughs>
Daha da kötüleştiriyor.
Ben makyajı yıkayıp geleyim mi, sen bir daha yap. <laughs> Hiçbir şey sesim çıkmayacak. İstersen böyle böyle yap yüzümü. Git.
Zelal, bunu düzeltmenin tek yolu kulak pamuğuyla girişmek. Onu yapmak da çok zor.
Ben yapabiliyorum onu çünkü alışığım için.
Baya ben ikna oldum. Makyajla ilgili her şeyi yapabileceğine o kadar ikna oldum ki. Düzelttim dediği şey eyeliner'ı çıkartmış tamamen. Göz makyajı yok Zelal'in.
Ama bu böyle olmaz bak, üstüne bu şekilde oynayamazsın.
Makyaj kalmamış gözünde.
<laughs> Kulak çöpüyle çıkarttım.
Komple silmiş göz makyajını. Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Zelal şurada kırmızı mavi çakmak var. Onları versene.
Islak mendil sileyim o zaman.
Çakmak ver dedim. Bana verdiği şeye bir baksanıza.
Çakmakları çöpe atıyor.
Kulak çöplerini de verdi.
Çakmakları çöpe atıyor.
Çakmakları çöpe atıyor. <laughs> İnanılmaz bir kız. <laughs> Aklımı yitireceğim.
Görüşürüz Betül.
Kulak çöpünü bile atmıyor çöpe. Bana veriyor şuraya atayım diye.
Ya onu çakmak sandım ben. Bir daha yap ne olursun.
Yardım edin bana.
Hızlı hem de çok özenmene de gerek yok. Hemen hadi. Biliyorum.
Kokteyl ısmarlarsın.
on beşinden sonra. Şu an yapamam.
on beşinden sonra beş kokteyl ısmarlarsın.
Tamam.
Artı beş shot içerim.
Tamam. Biliyorum. Hep donate atsanıza. <laughs> Huysuz Şirin ve Neşeli Şirin yan yana yayın açmıştır o sırada.
Ben huysuz değilim Zelal. Bence bence buna herkes bugün ikna olmuştur.
Tamam ben gerizekalıyım kardeşim.
Yani nasıl huysuzlanmayayım?
Ya kendini burada yerden masaya çık tepin bir de istersen ya. Burada böyle... <laughs> Uf.
<laughs> Oğlum iyi misin? Onu biraz kontrollü yapman gerekiyor.
Sen öyle mi yapmıştın?
Sus, bu makyaj böyle. Dayak yiye yiye. Gülme. Gülme. <laughs> Lan gülme lan. O da seviyor, o da seviyor, o da seviyor, herkes yiyor. Na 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 na. Benim halime bir bak ya. <laughs> Stresten saçımın başımın haline bir bak.
Benim de aynı bu arada.
Niye ağladın sen yine?
Ah, gözüm akıyor ya benim. Benimle alakası yok.
Bak bir. Neyim ya ben? Al. Al.
Oh, işte bundan bahsediyordum bebeğim.
Ya siktir git, aynısını yaptım ya.
İşte bu. Hayır, hayır değil.
Enayiye bak.
Tek bir şey isteyebilir miyim? Hayır.
Hiçbir şey isteyemezsin.
<laughs> Para veriyorum o kadar. Abi.
Sana şuraya enayi yazsam alnına, onu kabul edip çıkmak zorundasın.
Ne?
Ne oldu?
Bir şey yok.
Ne oldu? Zelal, telefona bakıyorum.
<laughs>
Eyeliner'ı bana ver. Eyeliner'ı bana ver.
Bak.
<laughs>
Ağlama bak. Bir kişi daha alabilir miyiz chatten buraya? Şunu bütün gün yapacak ben makyajımı bitirene kadar. <laughs> Şunu lütfen. Bak göz altlarına falan düştü.
Ben yapmıyorum ama.
Hayır. Muffin. Ne yapıyorsun? O bilgisayar bana lazım ha. Ben arada yayın açıyorum.
Bilgisayara çarpmadım. Şuna çarptım. Buzdan sektim zaten. Ayağım kırılıyordu.
Ring light'ımı düşürüyordu. Bilgisayarımı kırıyordu.
Ben safi zarar mıyım acaba?
Ben acaba <laughs> bin beş yüz az mı oldu? Ne dersiniz? O kadar çok şey değişti ki bu makyajı bok etti. Gitti eyeliner çekti üstüne ikinciye. Sonra gitti ben bunu düzelttim diye koşarak <laughs> geri geldi. Makyajı silmiş tamamen tek gözünü.
Çabuk çabuk üfle.
Tek gözünü tamamen silmiş. Sonra bütün makyajı sildi. Şimdi ben tekrar yapıyorum. Fotoğraf çekilecekmiş hanımefendi.
Bir de bin beş yüz.
Ben de bin beş yüz liralık kokteyl kitledim Zelal'e.
Aktı işte. bin beş yüz dedikçe bir çöküyor Aslı, sus artık.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten düzeltmem. Üçüncüye bozarsan gerçekten düzeltmem.
Hiçbir şey yapmıyorum bak.
Söylüyorum. Allah belamı versin. Salya sümük ağlıyor şu an bu arada. Salya sümük ağlıyor.
Cildime makyaj deyince benim drama queen.
Oğlum inanılmaz. <laughs>
Niye ağladım? Çünkü Aslı dayadı beni.
Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
<laughs> Niye ağlıyorsun diyorlar sonra.
Tamam. <laughs> Tamam.
Yüzümü nasıl düzelteceğiz?
Yüzüne şöyle diyeyim.
Cildimi.
Hepsini kapatacağım ben şimdi allıkla.
Allıkla. Hayır dur. Önce fondötenle şuraların bir üstünden geçelim kanka. Çok kötü aktı. Bak cilt makyajı çok kötü duracak.
Ya Zelal.
Ben şunu şöyle bir sadece toparlayayım. Bak bekle. Bak saçım. Oğlum ne kadar garip gözüküyor. Bu kim o? Oğlum bu kim lan? <laughs> Bir yakından bakın bakayım nasıl olmuş.
Hadi çıkalım.
Sizi çok seviyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bu yayını Enes'e darlayıp darlayıp YouTube'a makyaj şeysi olarak attıracağız. Aslı'ya setup'ını kullanmama izin verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Üç kere makyaj yaptığı için tekrar teşekkür ediyorum. bin beş yüz lirayı da alırsın. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Dayak yiyeceğim. Hoşçakalın. Yarın gel.
Ben